Cümleten selam aleyküm arkadaşlar. Asım Sarı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Günlerden on sekiz Haziran Çarşamba Afyon Çayırbağ Canlı Hayvan Pazarı çekimlerini yaptık. Sizlerle beraber piyasanın nabzını tutmaya çalıştık. Elimden geldiğince e, videoları daha çok hayvan çekmeye çalıştım. Pazarda hareketlilik vardı arkadaşlar. Yine bütün çok güzel mallar çıktı yine. Elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Dop dolu bir video sizleri bekliyor. Umarım videomu beğenir. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Yorumlarınızla destek olursanız sevinirim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Buyurun videomuza geçelim. Arkadaşlar bunlar da satılmış.
Çekil Mustafa.
Şöyle. Kaç ara oldu bunlar? Eşref abi.
Bunları Ataköylü Hasan kardeşime doksan bire bin liraya verdim. Güle güle hayırlı görsün. Tüyü bir hayırlı görsün.
İnşallah. İnşallah abi.
Asım Bey.
doksan bire bin liraya verilmiş arkadaşlar. Maşallah. Abi Allah satı hayrını görsün.
Sağ ol Asım. Allah razı olsun. Teşekkürler.
Hadi görüşürüz abi. Arkadaşlar bunlar da alınmış iki tane. Kaç aylık bunlar kardeş?
Bunlar altı aylık.
Kaça aldınız bunları?
yüz yetmiş bir.
yüz yetmiş bire alınmış arkadaşlar. Erkek buzağı iki adet. Kardeşim benim hayırlı uğurlu olsun hadi. Hadi görüşürüz. Burada bir inek daha. Ne istiyoruz buna kardeş?
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim benim.
Abi bu ineğimiz üçüncü buzaya beş aylık gebe yüz kırk bin lira istiyoruz.
Evet. Vereceğin fiyatları söyle kardeş.
Abi yüz otuz bin liraya vereceğiz.
Tamam.
Bunlar da ikisi altışar aylık gebe yüz yirmi beşer bin liraya vereceğiz.
Tamam. Kaçıncıya gebe bunlar?
Abi bunlar çift ineği. Bunlar da herhalde üçüncü olması lazım. Bu boynuzları kesin.
Çiftlik ineği bunlar da. Tamam.
Bu ineğimizi doğursak abi yirmi yedi yirmi sekiz litre süt veriyor.
Evet.
Bunu da yüz on beş bin liraya vereceğiz.
Tamam.
Bunlar beslemelik, bıçaklık.
Beslemelik bıçaklık arkadaşlar. Çok soran oluyor bunları. Bunlara ne istiyoruz kardeş?
Abi yüz bin lira diyoruz, seksen seksen beş lira vereceğiz.
seksen seksen beş bin liraya verilecek arkadaşlar. Beslemelik bunlar.
Burada bir bızır ineğimiz var.
Buzağılı inek.
Bu ineğimiz de abi birinci bızağısını doğurmuş, yirmi litre sütü var.
Evet.
Bu ineğimiz de yüz elli bin liraya vereceğiz abi.
Buzağısı dişi mi?
Bızısı dişi abi.
Tamam kardeşim. İşin rast gelsin hadi. Sen de çekin şunu.
Allah razı olsun abi.
Hadi hayırlı işler.
Çifti yetmiş lira. Bulan vermez.
Arkadaşlar çifti yetmiş lira, ikisi de dişi. Paşayı da çekelim şöyle. Çiftine yetmiş bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Abi işin rast gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol Asım abi, hayırlı işler, sağ olasın.
Burada da iki tane inek. Abi ne istiyoruz buna?
yüz elli.
yüz elli. Süt var mı bunda?
Var tabii, yirmi beş kilo.
yirmi beş kilo süt var bunda.
Evet.
Boş.
Boş tabii.
Bir ak kafa.
Şuna ne istiyoruz abi?
Ona yüz kırk beş.
yüz kırk beş bin lira. Bunda kaç litre süt var abi?
yirmi iki yirmi üç.
Bu da boş.
Boş boş.
Tamam abi, işin rast gelsin inşallah.
Senin de inşallah.
Maşallah ineklerin çok güzel abi.
Teşekkür ederim.
Emmi selamünaleyküm. Ne istedik bu ineğe?
doksan lira istedim ya.
doksan lira. Beslemelik mi bu?
Beslemelik bıçaklık ne dersen o.
Arkadaşlar doksan bin fiyat isteniyor. Hayırlı işlerin olsun emmim.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Arkadaşlar burada da hep hep erkek bunlar abi. Hep erkek mi kardeş bunlar? Kardeşim. Hepsi.
Bunlar da aynı. Konya Karapınar.
Bunlar da mı Konya Karapınar abi? Bunlar kaçar oldu abi ortalama?
Ortalaması
Şöyle erkek abi arkadaşlar hepsi de. Maşallah. Bunlar da dört beş aylık herhalde. dört beş aylıklar herhalde.
üç aylık, dört aylık, beş aylık.
üç dört aylıklar. Maşallah. Abi güzel mal almışsın.
yetmiş bin liraya geliyor.
Tamam abim sağ olasın.
yetmiş bin lira
yetmiş bin liraya alınmış arkadaşlar. Bunlar da Konya'ya, Karapınar'a gidiyor. Ortalama üç dört aylıklar. Hayırlı işler abi. Selamünaleyküm. Ne istiyoruz bu yerlere?
altmış beş lira diyoruz Asım.
Hepsi de dana bunların.
Her zaman dört erkek.
Arkadaşlar altmış, altmış. Hayırlı işler abi. altmış beşe bin fiyat isteniyor arkadaşlar bunlara da. Yerli ırk. dört tane. Maşallah. Hayırlı işler abi hadi.
Adam ne diyor duymuyor musun?
Arkadaşlar burada da yine iki adet dana. Yaklaşık yaşında bunlar herhalde. Ne? Kaç istiyorsun bunlara? yüz yirmi beş bin lira fiyat isteniyor bunlara da. Kaça kadar vereceğim bunları? kırka kadar verilecek arkadaşlar. Bu düvelere ne istiyorsun?
yüz elli dedik.
Bunlara da yüz elli bin lira isteniyor arkadaşlar. Tamam kardeşim rast gelsin hadi. Arkadaşlar burada da iki tane dana. Kaç aylık bu ikisi?
yedi sekiz aylık.
Kaç para fiyat istiyor? Çiftine yüz elli isteniyor arkadaşlar. yetmiş beş bin lira. Düvelere ne istiyorsun? Bunlara da yüz kırk bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar. on aylık falan herhalde bunlar da. Tamam kardeşim benim, işin rast gelsin hadi. Arkadaşlar dokuz tanesi şöyle düveler.
Satılmış arkadaşlar. Fiyatlarını da öğreneceğiz. dokuz tane seneye kurbanlık. Geç kardeş geç. Fiyatını soralım bakalım. Kaç ara olmuş öğrenelim. Ağabeyimiz almış. Abi nereye gidecek bunlar?
Salara Yusuf Çakır.
Salara gidecek abi. Kaç ara oldu abi bunlar?
seksen beş lira.
seksen beş bin liraya satılmış arkadaşlar. Allah hayırlı etsin abi.
Gel gel Asım Bey, yeni müşteriye hayırlı olsun malımız. Kaliteden şaşmadı, başına şaşmadı, hayırlı olsun.
Hadi bakalım.
Çek.
Hadi bakalım. Arkadaşlar burada da bir pazarlık var.
Eee ben de o zaman vazgeçeyim. Sen öyle diyorsun.
Salla oğlum.
Sen vazgeçiyorsun öyle. Ben sallayayım gel lan. Var mı sallayacağım başına? İsmail abi sen sallayacaksın.
Salla be, salla salla adamı
Salla kalan. Sen sallayacaksın İsmail abi.
Salla.
Hangisi oldu abi lan?
Üç düve, şu üç düve.
Kaça oldu üç düve?
Asım abi merhaba.
Merhaba kardeş. iki yüz yetmiş mi?
Ha, bedava de.
Arkadaşlar.
Ağzım piyasayı şey yapıyor, abartma bak.
iki yüz elli kilo düve lan.
Abartma yok abi. Kaçı sattıysanız onu söyleyin ya.
beş yüz kilo canlı.
Beş kilo canlı.
Hangisi hangisi abi? Şu bir.
Asım abi.
Tamam abi.
Canlı beş yüz kilo.
Asım abi. Biraz sigara versin abi, bu iş yapıyorsun sen.
<laughs> Siz bana vereceksiniz abi ya.
Nerede bu? Mehmet sen? Mehmet kim? Nerede o?
Arkadaşlar bu üçü iki yüz yetmiş bin liraya satılmış.
Kameraya çıksın ya. Karşıya bağla lan.
Maşallah.
Sor abi kaç satıldı diye sor.
Deve
Şuraya bir dön. Soruyor adam bak kaç satıldı diye lan.
iki yüz yetmiş kardeş. iki yüz yetmiş lira Asım Bey.
iki yüz yetmiş bin liraya mı abi?
Kardeşime.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Mehmet nerede?
Abi, abi senin isim neydi abi?
Abi el elin var aslanım.
Ahmet.
Ahmet abi sen iyi kötü piyasayı biliyorsun. Afyon pazarı nasıl abi?
Çiğ şey.
Pazarımız çok güzel ya.
Her yerden geliyor alıcılar değil mi?
Her malımız var, her türlü malımız var.
Alacakları göster Facebook.
Tamam abi.
Bak bu arkadaş bol ödünü.
Bolvadin'e mi gidiyor abi bunlar?
Evet, vallahi.
Allah hayırlı uğurlu etsin abi.
Asım abi.
Buyur kardeşim.
Alacadanları göster.
Gösterin onları da çekelim kardeş. Şunları bir çekelim. iki yüz yetmiş bin liraya arkadaşlar satıldı bu üçü. Boğa altı.
Aynen senin var.
Abi hayırlı işler. Arkadaşlar iki tane damızlık düve. Birisi simental, birisi şavrole. Ne istiyoruz abi bunlara fiyat? Kaç?
yüz elli beş.
yüz elli beş bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar bunlara da. Kaça kadar vereceğiz bunları abi?
Abi kırk beşe kadar vereceğiz.
yüz kırk beş bin liraya verilecek arkadaşlar. Maşallah. Ortalama sekiz aylık falan. Hayırlı işler abi. Arkadaşlar burada da iki adet üç dört aylık erkek buzağı. Ne istiyorsun bunlara paşa?
yüz elli beş isteriz abi.
yüz elli beş. Kaça kadar vereceğim bu ikisini?
Vallahi abi yüz elli, yüz kırk beş.
yüz kırk, yüz kırka da verirsin yetmiş bin liraya.
yüz kırk yok abi, veremeyiz, zarar ederiz abi.
yüz kırk beşe mi vereceksin illa ki?
Aynen abi.
<laughs> İyi hadi bakalım, hayırlı işler.
O bile kurtarmaz.
Şu an döndürsene bir. Güneş alıyor. Arkadaşlar iki tane dört beş aylık simentel dişi buzağı. Bunlara kaç istiyorduk? yüz otuz mu?
İstiyoruz abi.
Kaça kadar vereceğim bunları sadece?
yüz yirmiye kadar vereceğim.
Maşallah. Hayırlı işler kardeş. Arkadaşlar yüz yirmi bine verilecek bu ikisi de. Ortalama dört beş aylık simentel. Hadi hayırlı işler kardeş. Arkadaşlar bu mallar da alınmış. Toplam on bir tane. Maşallah. Abi hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sağ olasın.
Abi nereye toplandı bu mal?
Konya Karapınar'a.
Konya Karapınar'a gidecek. Bunlar ortalama kaçar aylık abi?
Ortalama altışar yedişer aylık alsın.
altışar yedişer aylık arkadaşlar.
Ortalaması da iki yüz kilo, iki yüz on kilo.
Şöyle canlı iki yüz iki yüz on kilo. Abi kaç ara oldu bunlar ortalama?
seksen altışar bin liraya.
seksen altı bin liraya Konya Karapınar'a gidiyor arkadaşlar bunlar da. Abi hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hayırlı olsun abi.
Emeğine sağlık.
Hadi bakalım. Hayırlı işleriniz olsun hadi. Arkadaşlar seksen altı bin liraya toplanmış. on bir tane. Yaklaşık. Güzel mallara. Sattınız mı bunu?
Danayı verdim sonra.
Bunu, bunun sattınız mı?
Bu duruyor Asım abi.
Erkek, erkek buzağı. Kaç litre süt var bunda sadece?
on beş on yedi litre.
Fiyat ne diyoruz buna?
Ha, yüz altmış lira diyor.
yüz altmış bin. Kaça kadar verecek? yüz elli bine verilecek arkadaşlar. Erkek buzağılı inek. Arkadaşlar burada da iki adet dana. Ne istiyorsun abi bunlara fiyat? yüz beşer bin lira. Kaçar aylık bunlar abi?
dokuz on aylık.
dokuz on aylık. Kaça kadar vereceksin abi bunları?
yüzlere kadar vereceğiz.
yüz elli bin liraya verilecek arkadaşlar. Ama hayırlı işler. Paşa ne istiyorsun danalara?
seksen beş istiyoruz abi.
seksen beşe. Kaça kadar vereceğim bunları?
seksene kadar vereceğiz.
yüz altmış bine verilecek arkadaşlar. Maşallah. Hadi işin rast gelsin.
Sağ olasın abi.
Erkek mi kardeş? Arkadaşlar yetmiş beş bin fiyat isteniyor. Kaça kadar vereceksin bunu?
Çektin değil mi o?
yetmiş bine verilecek arkadaşlar. Maşallah. Tamam kardeş, işin rast gelsin hadi. Selamünaleyküm. Aldınız bunu abi?
Al.
Kaça oldu abi bu?
on beş.
yüz on beş. Süt var mı bunda?
Ha?
Süt var mı?
Süt var var.
Ne kadar sütü var bunun?
on beş on yedi kilo.
on beş litre sütü var arkadaşlar. yüz on beş dedin, doğru mu?
Evet.
yüz on beş bin alınmış arkadaşlar. Maşallah. Hayırlı olsun abi.
Sağ ol.
Arkadaşlar burada da yine sekiz tane erkek. Selamünaleyküm Kadir amca, hayırlı işler. Bunlar kaçar aylık?
Bunlar altışar yedişer aylık.
Altışar yedişer aylık. Fiyat ne istiyoruz bunlara?
Bunlara yüz üçer diyen.
Kaçara kadar vereceğiz bunları?
doksan sekizlere biter o herhalde bunların. Bitmişi doksan sekizler olur.
Abi arkadaşlar doksan sekiz bin liraya verilecek ortalama yedi sekiz aylık danalar. İşin rast gelsin Kadir amca.
Sağ ol Asım'ım.
Hayırlı işler.
Size de hayırlı günler olsun.
Sağ olasın abi. Arkadaşlar burada da bir adet dana. Kaç aylık abi bu?
sekiz aylık yan bu.
Ne istiyoruz bunu abi? yüz yirmi. Kaça kadar vereceğim bunu? yüz on beş bine verilecek arkadaşlar. Tamam abi, işin rast gelsin hadi. Kaç tane bu? beş tane dana. beş tane dana. Ahmet ne, kardeş ne istiyorsun bundan?
Vay Asım abim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş.
Abi danalar üst üste doksan beşe kayma.
Kaç ara?
doksan abin geriye vereceğiz beş tane. Düvelere yüz elli istiyoruz. yüz kırka da düveleri vereceğiz abi.
Arkadaşlar yüz kırk bin liraya bu ikisi verilecek.
Evet.
Ortalama altı yedi aylıklar.
Evet abi. Büyük düvede seksen beş istiyoruz, seksene de onu vereceğiz.
seksen bin liraya da bu verilecek arkadaşlar.
Aynen abi.
Danalar kaçar aylık abi?
Abi üç ayla beş ay arası var herhalde ya.
Bunlar doksana da vereceğiz.
Aynen abi.
Maşallah. İşi...
seksen beşeri gördük, görmüyoruz bunlar.
Tamam kardeşim. İşin rast gelsin hadi. Hayırlı işler.
Tamam abi, Allah razı olsun.
Arkadaşlar doksan bin liraya bunlar verilecek. beş tane dana. Erkek buzağı simentel. Bu ikisi de yüz kırka verilecek. Düve dişi düve. Selamünaleyküm hele. Arkadaşlar burada da bir erkek, bir dişi, simentel erkek, şarlo düve dişi. Ne istiyorsun abi bunlara?
yüz otuz diyoruz.
yüz otuz. Vereceğin fiyat?
yüz yirmi beş abi verecek.
Vereceği fiyat yüz yirmi beş bin lira arkadaşlar. Ortalama üç dört aylıklar. Maşallah. Kardeşim rast gelsin. yüz yirmi beşe verilecek arkadaşlar bu ikisi de. Bir erkek bir dişi. Arkadaşlar burada iki tane dana. Abi pazarlık ediyorlar herhalde. Ne istiyorsun Mesut abi bunları? Arkadaşlar yüz kırk bin lira fiyat isteniyor bu ikisine.
Ya söyle olsun mu iş? Oğlum söyle.
yüz kırk bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Maşallah.
Dayı ustalığa gerek yok.
Hadi abi.
Kaç aylık bunlar acaba? Kaç aylık?
Yaşını geçmiş on iki on üç aylık.
on iki on üç aylık arkadaşlar danalar maşallah. İşin rast gelsin abi. Arkadaşlar bu danalar da alınmış maşallah. Maşallah. Abi selamünaleyküm. Nereye kadar abi?
Kaşa kadar.
Vay maşallah. Nereden geldin abi sen?
İstanbul.
İstanbul. Şöyle geçeyim ben abi. Güneş alıyor ben senin yüzünü.
Adamı TikTok'ta görüyoruz.
Abi nasıl Afyon pazarı öncelikle?
Asım Sarı. Afyon pazarı zaten kendimiz Afyonluyuz.
Evet.
Köleoğlu'yuz. Pazarımız Türkiye'nin tek tek pazarı. Randımanda sıkıntı yok. Sağlığında sıkıntı yok elhamdülillah. Her sene gelir pazarımızdan malımızı toplar gideriz. Kardeşimden aldık. Hayırlı uğurlu olsun. İstediğim mal bulunur de.
Abi İstanbul'a mı gidecek bunlar şimdi?
Evet İstanbul.
Abi e, bir de bunların yaş ortalaması ve kiloları,
on beş on beş on altı aylık canlı dört ay kilo, üç yüz elli kilo civarında.
ortalama fiyat ne kaçar oldu abi bunun?
yüz on bin lira.
Tamam abi. İşin rast gelsin abi.
Sağ ol Asım'cığım, Allah'a emanet.
Şöyle küçüklerini de gösterelim de.
Şimdi
Fiyatları yüz on yüz on bin liraya alınmış arkadaşlar bunlar. Abi işin rast gelsin.
Sağ ol Asım'cığım, Allah'a emanet.
Siz de abim hadi.
Hesap et işte. Doğru mu abi? Evet, öyle bir şey.
yüz on altı.
İbrahim abi.
Arkadaşlar o ortalama yüz dokuzlara gelmiş. Küçükler de var. Baştan beş altı tanesi büyük, diğerleri küçük.
Bir şeyleri kesmiyor.
Arkadaşlar yetmiş bin liraya satıldı. Bu üç tane de. İki ala bir simental.
Ya
Çeken kardeş.
Hadi
yetmiş bin liraya satıldı arkadaşlar. Maşallah. Ortalama beş altı aylıklar.
yetmiş yerden iki yüz on bin lira yani.
Arkadaşlar bunlar da on dokuz adet
Sıkı etli dana.
satılmış bunlar da arkadaşlar. on dokuz tane toplam. Şöyle. Kardeş nereye verdik bunları?
Bunları nereye verdik? Bolvadin
Kaç ara gitti bunlar üst üste?
Adem Soydan. Şey pardon Abdullah Soydan.
Kaç ara verdik bunları üst üste kardeş?
yüz on dokuz lira verdik kardeş.
yüz on dokuz bin liraya verildi. Kaç ara aylık bunlar ortalama?
Ortalama kaç aylık? on on iki aylık arası, on üç aylık arası. üç yüz yetmiş kilo canlı.
üç yüz yetmiş kilo. Canlı ağırlıkları arkadaşlar on ile on üç arası. yüz on dokuz doğru mu?
Evet. Çıkın çıkın gelin de kardeş.
yüz on dokuz bin liraya verilmiş. Veren arkadaşım da bu Cihangir. Hayırlı uğurlu olsun kardeş.
Hep simental arkadaşlar. Arada akbaş da var. yüz on dokuz bin liraya satılmış. on on üç aylık arası. Maşallah. Arkadaşlar erkek. Erkek mi bu?
Dişi.
Dişi buzağılı inek. Ne istiyorsun bunu hacı?
yüz altmış beş bin.
yüz altmış beş. Kaça kadar vereceksin?
yüz altmış liraya vereceğiz.
yüz altmış. Kaç litre süt var bunda?
yirmi üç litreye ayar verin. Tanıdığım adam olduktan kere.
Bana verir misin?
Veririm.
Kaçıncı buzağı bu? Kaçıncı buzağı?
Üçüncü.
Arkadaşlar yüz altmış bine verilecek. Şu da mı senin?
O da benim.
Buna ne istiyorsun?
O buzağısından yüz yetmiş lira istiyorum.
yüz yetmiş. Buza, buzağısı da dişi.
Evet.
Arkadaşlar yüz yetmiş bin lira isteniyor buna da. Arkadaşlar doksan bin liraya satıldı. doksan. doksan bin liraya satıldı arkadaşlar. Arkadaşlar burada da bir dört tane dana. Dördü bunların bir.
Dördü bir.
Kaçar aylık bu dördü abi?
Bir ay yaşında.
Bir ay yaşında. Ne istiyorsun abi bunlara?
yüz yirmi beş ha.
yüz yirmi beş bin lira. Kaça kadar vereceğim bunları abi?
yirmi iki lira verir.
yirmi iki, yüz yirmi iki bin liraya verilecek arkadaşlar. Bu ufaklı adam senin. Üç tane bunlar dana. bir, iki, üç.
Üçü dana.
Ne istiyorsun bunlar abi?
doksan.
doksan. Bunları kaça kadar vermeyi düşünüyorsun abi?
seksen beş.
seksen beş bin liraya da bunlar verilecek arkadaşlar. Ortalama bunlar da sekiz, yedi sekiz aylık falan herhalde.
Evet. Sağ ol.
İşin rast gelsin kardeşim, sağ olasın. Buna ne istiyorsun emmi?
Beni telefona çek.
Tamam sen çekmiyorsun ben.
He, yüz otuz beş.
yüz otuz beş. Arkadaşlar buna da yüz otuz beş bin fiyat isteniyor. Çekme diyor. İstemiyor abim, çekmesin. Arkadaşlar yüz otuz bir bin liraya alındı. Hayırlı olsun kardeş.
Pazarın en hesaplı danası bu.
Maşallah.
O yana git, o yana, alo.
yüz otuz bir bin lira arkadaşlar. Arkadaşlar yüz sekiz bin liraya satıldı. Simental dana. sekiz dokuz aylık. Hayırlı olsun abi.
Sağ ol, sağ ol. Sağ olasın.
yüz sekiz bine satıldı arkadaşlar.
Arkadaşlar burada iki adet dana. Kaçar aylık bunlar kardeş?
Bunlar sekizer onar aylık.
Ne istiyorsun bunlara fiyat?
Bunlara iki yüz otuz diyor.
iki yüz otuz. Kaça kadar vereceğim bunları?
Bunları iki yüz ona falan vereceğiz. iki yüz on beş.
iki yüz on bin liraya vereceğim.
Evet, on bin lira, on beş.
Arkadaşlar ikisi iki yüz on bin liraya verilecek. Simental sekiz on aylık. Şu da mı senin? Bu buzağıya ne diyorsun? Dişi mi bu?
Dişi, evet abi.
Ne istiyorsun buna?
Buna kırk diyoruz, otuz beşe vereceğiz abi.
otuz beşe verilecek bu da arkadaşlar. Tamam kardeşim. İşin rast gelsin hadi. Arkadaşlar burada da buzağılar var. Erkek kan, dişi karışık.
Üç erkek, üç dişi.
Ne istiyorsun abi bunlara?
Bunlar elli sekiz lira diyoruz.
elli sekiz bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar bunlara. üç erkek, üç dişi. elli sekiz bin fiyat isteniyor arkadaşlar bunlara.
He, bu
Maşallah.
Asım abi şuradan alır.
Çekin kardeş, geleceğim birazdan. Abi işin rast gelsin inşallah.
Sağ ol Asım, hayırlı işler.
Sağ ol abim.